Merhaba, bu basit videoyu kaydettim. Videoda gördüğünüz gibi bu ürünün fotoğrafını gösterdim. Sadece fikrimi ve kullanım deneyimimi söylemek için kameralar önünde konuşmaktan çok çekiniyorum. Ve bu videoyu yapmamın fikri buydu. Bu ürünü üreticinin resmi web sitesinden satın aldım. Hatta bu videonun açıklamasına aşağıdaki web sitesi bağlantısını bırakacağım. İnternetten seks sırasında bana zaman kazandıracak bir ürün arıyordum. 4 dakikadan kısa sürede boşaldım ve bu beni çok üzüyordu. Kız arkadaşımın tatmin olmadığını fark ettim ve bir arkadaşımla konuşuyordum, cinsel yaşamını iyileştiren, aynı zamanda penisini 4 santimetre uzatan bu ürünü tavsiye etti. Ürünü internetten alıp cinsel hayatını değiştiren kişilerin de birçok yorumunu gördüm. Ben de almaya karar verdim. 3 hafta önce aldım. Evime gelmesi 2 gün sürdü. Kullanıyorum, üründen çok memnunum. Ereksiyonlarım daha güçlü, daha çok seks yapma isteği duyuyorum. Eskisi kadar çabuk boşalmıyorum ve üyem de 3 santimetre uzadı. Bugün kendimi daha güvende ve kendinden emin hissediyorum kızım. Tedavi sonuna kadar ürünü kullanmaya devam edeceğim. Bu ürünü kullanarak fikrim bu oldu. Umarım gerçekten işe yarayıp yaramadığı konusunda şüphesi olan herkese yardımcı olmuşumdur. Almak isteyen herkese tavsiye ederim. Ve arkadaşlar, şunu söylemem gerekiyor ki bu ürünün büyük başarısından dolayı bazı kişiler ürünün sahtesini yapıyor ve bazı Google siteleri ve sahte sitelerde satmaya çalışıyorlar. Ve videonun başında da söylediğim gibi bu videonun açıklamasına orijinal ürünü doğrudan üreticiden güvenli bir şekilde satın alabileceğiniz üreticinin resmi web sitesinin bağlantısını bırakın. Umarım yardımcı olmuşumdur. Herkese kucak dolusu.